Diyor ki bizim tek şeyimiz Kur'an-ı Kerim'dir. Yasa, yasak şeyden Kur'an-ı Kerim'dir. Ve ondan sonra işte diyor Kütüb-i Sitte işte puttur falan şu bu. Kütüb-i Sitte'ye ben de inanmam. Kütüb-i Sitte bu ahadis kitapları. Kütüb-i Sitte tabii ki o diyor sitte altı kutup kitap demek yanlış. Yani orada da sizleri kandırmış. Kitap tek, Kütüb-i Sitte altı kitaplar demek. Yani kitaplar, kutup kitaplar demek. Ama böyle bilgisizlerle uğraşıyoruz işte. Allah yardımcım olsun. İşte diyor ki Kur'an-ı Kerim'dir. Yasak, bak, yasak ve yasa şeyi. Kur'an-ı Kerim. Ulan hani sen dedin ki İbrahim kurucusudur, pratikleri getirmiş. Peki İbrahim aleyhisselam pratikleri, namazı, orucu şeyi getirmişse, peki niçin burada Kur'an-ı Kerim'de de yazıyor? Eğer İbrahim'e vermişse Allah subhanahu teala, bilmiyorum senin Allah'ın galiba salak bir Allah'tır. Neden? Çünkü hem İbrahim'e getiriyor hem Muhammed'e getiriyor sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Nasıl oluyor bu iş? Sen demedin mi namaz, oruç, zekat, şey hepsi İbrahim'e geldi. Yasakları Muhammed getirdi sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Demek ki onlar Suhuf İbrahim'de yazıyor. Yasaklar da Kur'an-ı Kerim'de yazıyor. Ama Kur'an-ı Kerim'i açsan baksan her şey yazıyor. Tarih yazıyor, ilim yazıyor, irfan yazıyor, yasakları yazıyor. Ne olur, ne olmaz. Adam olmak nedir, beyinli olmak nedir ki bunlarda olmayan şey. Ya aslında yanlış oluyor da yani biliyorum. وَدْعُ اِلَى سَب۪يلِ رَبِّكَ بِالْحِكْمَةِ وَالْمَوْعِظَةِ الْحَسَنَةِ Sadakallahul aliyyul azim. Tamam yani güzel konuş. Yani küfürlü konuşma veya itici konuşma. Tamam da ama nasıl anlatayım bunu? Nasıl anlatayım? Sahih-ü Sitte diyor yok. Halbuki onlar hadis kitaplardı. He, şunu söyle. De ki hepsi doğru değil. İçindekileri hepsi doğru değil. Senedlerine bakmamız lazım. Cerh ta'dil yapabiliriz. Ne bileyim yani bir şeyler söyle ama sen tam inkar ediyor bu adam yani. Tam hadis kitaplarını inkar ediyor. Peki o zaman öyleyse yani sen diyorsun ya hepsi Kur'an-ı Kerim'de. Yani yasaklar, şeyler. Tek Kur'an-ı Kerim'de. Her şeyi Kur'an-ı Kerim'den alıyor. Şu Kur'an-ı Kerim iki tane kurban olduğum bak iki tane Kur'an-ı Kerim.
Herkes biliyor ki 124 bin peygamber var. Nebi ve Resul var. 124 bin peygamberin ismini Kur'an-ı Kerim'den göster bana bir bakayım. Ömrü billah yapamazsın. Ömrü billah yapamazsın. Evet. Peki bunun da dışında nikah var ya, hani bu nikah oluyor, nikah meselesi var Müslümanlarda. Onu Kur'an'dan ispat et. Nikahın nasıl nikah kıyıldığını. Ya ne diyeyim? İspat et. Ben de senin dinine şey edeyim. Din değil de zaten de ama o kadar eminim ki ölene kadar bunları ispat edemezsen. Bu kaç tane sana söyledim. Suhuf İbrahim dedim. İbrahim'in şeyi Fatiha suresini namaz kılarken okuduğunu. He? Getir bakayım, ispat et. He? O demiyor mu her şey Kur'an-ı Kerim? Hadisler önemlidir. Yalan hadisler var mı? Var. Bir tek Sünni kardeşlerimizde mi var? Yok, bizlerde de var. Yalan hadisler var. Ama fark aramızda Sünni ulemalar bu yalan hadisleri bir türlü çıkaramamışlar, tutmuşlar. Biz ziysek Rafızılar, Ehl-i Beyt'in yolunda gidenler, biz ise bunları diyoruz, bakın bu var ve yanlıştır. Bu doğru bir hadis değildir. Fark arada bu. İşte ondan sonra böyle şeyler çıkar. Der işte yok teslimiyetmiş, yok bilmem neymiş.